Arkadaşlar, bugün sizinle Esrarengiz Kasaba'nın günlük üçünü inceleyeceğiz. Almak isteyenler için öneririm. Çok güzel bir kitap. Hemen bir inceleyelim. Bakın burada çok güzel bir şey var. Poster gibi bir şey. Arka sayfasından da çıkaralım. Hemen şöyle. Bakın. Böyle. Şurada neydi bunun adı ya? Gideon ha, Gideon mı? Öyle bir şeydi. Bunun şeyi var, karakteri. Burada da böyle şeyler var. Allah, hava doldurmak için. Ben bunu bir kenara atalım. Şöyle koydum. Şimdi asıl gelelim kitabımıza. Açalım kitabımızı. Böyle bir yer. Böyle kitap, öyle not var. Bu kitabın sahibi cilt 3. Evet, ilk böyle başlıyor. 18 Haziran. Ben buradayım. Şuraya kadar geldim. Bunu böyle çevirelim. Bakın her şey var. Bak küçük cüceler. Yer cüceleri. Mabel'ı kaçıran. Bakın. Bakın. Çok güzel okunabilir. Böyle kusmuk perisi falan vardı lan. Orada nereydi? Heh, bakın. Ha bak, kusmuk perisi burada. Sonra şöyle. Şöyle gezin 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 gezin. Böyle. Ha bak Mabel. Ha burada Mabel var. Böyle arkadaşlar. İlk bölümünden hatırlarsınız. Bakın dev baş parmak böyle şeyler var. Ondan sonra yani okula da götürebilirsiniz arkadaşlarınıza göstermek için. Çok güzel bir kitap. Öneririm. Çok güzel. Anahtar şöyle. Ben bunu şeyden Ankara'da yaşadığım için ya Bücürük'ten aldım. Yani siz de alabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. Yani bakın. Şöyle gezdireyim. Aslında bir dakika. Arkadaşlar şey var mı ya? Bir dakika bir şeye bakacağım. Hani böyle bir makine olur ya. Bunun şeyi var mı burada? Günlük 3'te vardı o.
Var mı? Sus sus. Susun ne iş var? Yok herhalde ya. Yok herhalde arkadaşlar. Abil. Yok. Deeper. Burada çok okunabilir şeyler var ya. Aynen bak. Klon programı. Şeker. Yok. Aa, bulmaca vardı lan. Bir dakika, bulmaca vardı orada. Aha, burada bulmaca da var. Bakın arkadaşlar, yapabilirsiniz. Burası neresi ya? Aklıma geldi. Ha, bak bazı sayfaları boş. Bazı sayfaları boş. Uf. Nereydi? Aa! Ha, arkadaşlar bakın buldum. Bakın. Şöyle gezdiğim yerleri de göstereyim. Öyle. Ondan sonra buraya geldik. Tamam mı arkadaşlar? Ya öneririm. Güzel bir kitap aslında. Çok güzel. Aynen, çok güzel bir kitap günlük 3. Yani alabilirsiniz yani. Çok iyi. Ama hadi görüşürüz. Beğenmeyi de unutmayın.